Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu bebeklik çağında katı gıdaya başlarken neler bilmeniz gerekiyor, neleri uygulamanız gerekiyor, nelerden uzak durmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili ayrıntılı bir video hazırlayacağım. Bu videonun sonunda ne zaman başlamanız gerektiğini, bebeğinizin katı gıda alımı için yeterli olgunluğa erişip erişmediğini, ilk olarak hangi gıdayla başlamanızın daha iyi ya da hangi gıdaların bebeğiniz için tehlikeli olabileceğini, bebeğinizde beklenmeyen bir durum olduğunda öğürme ya da genzine kaçma gibi ne yapmanız gerektiğini ya da ne yapmamanız gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Ve tabii birkaç tane de ufak ufak dipnotlar bırakarak konuyu toparlamaya çalışacağım. Birazcık uzunca bir video olacak. Sabretmenizi ve sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Konu bebek beslenmesi olunca aslında herkes bu konuyla ilgili birçok şey duymuş oluyor. Fakat duyduğumuz şeylerin bir kısmı aslından uzak olması ve sonraki hayatta bebeklerle ilgili muhtemel sorunlar oluşturabilmesi nedeniyle, ki bizim en çok gördüğümüz sıkıntılardan bir tanesi kabızlık, bir tanesi besin reddi. Hem anne baba hem de bebek zorlu bir sürece giriyor ve bu zorlu süreç sonrasında çok daha zor telafi ediliyor. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için hem soru soracağım kendime, sonrasında cevap vereceğim ve neden böyle bir şey söylediğimi anlatacağım. Bu arada bu videoda anlatacağım şeylerin tamamı Amerikan Pediatri Akademisi kaynaklıdır, bilginiz olsun. Birçoğumuzun hiç düşünmeden başladığı katı besin aslında zorlu bir süreçtir ve bebeğimizin buna hazır olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden ilk sorumuz şu olacak. Bebeğim katı gıda almaya hazır mı? Biliyorsunuz ki YouTube kanalımda daha önce hazırladığım videoların bir tanesinde bebeklerin katı gıda alımına hazır olup olmadığı ile ilgili ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Yukarıdaki bilgi kartlarını tıklayarak o ayrıntılı videoya ulaşabilirsiniz. Burada kısaca değinmem gerekirse bebeğinizin başlıca dört tane yeteneği olduktan sonra biz bebeklerin katı besinle beslenmelerine onay veriyoruz. Bunlar nedir dersek, bebeğiniz kafasını dik tutabiliyor mu? Bebeğiniz sofranızda oturmaya başladı ve yemeği gördüğü zaman ağzını açabiliyor mu? Yani onun yemek olduğunu algılamaya başladı mı? Bebeğiniz doğduğu kilonun iki katına çıktı mı? Ve dördüncü, belki de en önemli basamak. Bebeğiniz mama sandalyesinde herhangi bir destek olmadan, desteksiz bir şekilde dik konumda oturabiliyor mu? Eğer burada saydığım dört kriterin hepsine de evet cevabı vermişseniz bebeğiniz artık katı beslenmeye hazır demektir. O zaman adım atmaya devam ediyoruz. Eğer bu cevaplardan biri ya da birkaçı hayırsa doktorunuza danışarak gerekli zamanı daha ileriki bir döneme ayırabilirsiniz. Şimdi gelelim evet ya da hayırları cevapladığımıza göre ikinci kısma. Katı beslenmeye ne zaman başlamak için ben bu kriterleri sayacağım? Yani ikinci aydaki bir bebekte bu kriterleri aramam doğru mu? Hayır. O zaman cevabı şöyle verelim. Katı beslenmek farklı bir şey, ek beslenme farklı bir şey. Bebeklerde ek beslenmeyi, bebek prematür dahi olsa ilk günden itibaren başlayabilirsiniz. Bizim verdiğimiz anne sütünün yetersiz olduğu durumda önerdiğimiz mamalar aslında ek gıdalar. Yani bebeğinize ek gıdayı doğduğundan itibaren verebilirsiniz. Fakat katı gıdayla beslenmek için az önce saydığım dört kriterin hepsine de Evet cevabı vermeniz gerekiyor. Amerikan Pediatri Akademisi, Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü ve birçok textbook bebeklerin en güvenli, en rahat, en iyi şekilde büyüyebilmesi için ilk altı ay anne sütü ya da formula mamayla geçirmesini, altı aydan sonra katı besinde beslenmeye başlamasını öneriyor. Yani burada altı ay olarak isimlendirdiğimiz cümle aslında beş ya da yedi olmasın, ikiye de üçe de bölünsün, altı olsun gibi değil. Bebeğinizin muhtemelen bu gelişim basamaklarına altıncı aydan itibaren gelmesi öngörüldüğü için altıncı ay olarak isimlendiriliyor. Yani bebeğiniz ister anne sütü ister mama alsın, altıncı ayınız doldurduktan sonra adım atabilirsiniz. Fakat bazı bebekler biraz daha erken başlayabilir. Dediğim gibi bunu da bebeğiniz özelinde doktorunuzla beraber danışarak beraber adım atmanızı öneririm. Eğer burada da anlaşmışsak bir sonraki soruya geçiyorum. Bebeğimi nasıl beslemem gerekir? Bunun için çeşitli cümleler var. Daha sayılabilir olması nedeniyle çay kaşığı, yarım çorba kaşığı, tatlı kaşığı gibi miktarlarla başlanıp artırılabilir yavaşça. Fakat şunu bilmeniz gerekiyor. Bizim burada başladığımız şey katı beslenmek değil, tadımlar. Yani bebeğinize sadece tattırmakla mesulsünüz. Bebeğinizi o başladığınız katı besinlerle doyurmaya çalışırsanız bebeğiniz hazır olmadan bir an önce artırmışsınız demektir. Bu durumda da hem besin reddine hem de kabızlık gibi ikincil sorunların ortaya çıkması için zemin hazırlamış olursunuz. Bebeğinize ne başlarsanız başlayın. Ne kadar güzel olursa olsun ya da size göre ne kadar iğrenç tatlı olursa olsun. Bebeğiniz verdiğiniz besini çok güzel bir şekilde kabul edebilecektir, yiyebilecektir ya da öğürme, tükürme, kusma gibi ikincil durumlara da ya da besin reddiyle de karşılaşabilirsiniz. Az önce söylediğim hem reddetme hem de kabul etme tamamen normal bir davranıştır. Hangi bebekte hangi besin sonrasında bu tarz davranışlar ortaya çıkacağı öngörülemez. Bu yüzden bebeğiniz verdiğiniz yiyeceği çok sevmemiş gibi görünüyorsa çok takılmayın oraya. Süreç içerisinde tekrarlayan şekillerde verdiğiniz zaman bebeğiniz bunu alışacaktır ve kabul edebilecektir. Olabilecek en az red için bebeğinizi çok aç ya da çok tok bir şekilde beslemenizi önermiyoruz. Yani beslemeye başlamadan önce bir miktar anne sütü ya da formüle mama verin. Bebeğinizi bir miktar açlığını giderin. Sonrasında katı besin denetin. Sonrasında da bebeğinizi tam olarak doyurabilmek adına mama ya da anne sütü vererek beslenmeyi kesin. Yani şu şekilde yapmanızı öneriyorum. Öncesinde anne sütü ya da mama, sonrasında katı besin denenmesi, sonrasında tekrar anne sütü ya da mama vererek beslenmenin sonlandırılması. Az önce de söylediğim gibi burada aslında tadımlara başladık. Yani bir kalori derdimiz yok. Bebeğim az yiyor, çok yiyor, ağzına aldı geri tükürdü, besleyemiyorum gibi bir strese girmenize gerek yok. Sizin önünüzde dokuz ay dolana kadar kalori derdi yok. Eğer altı ay dolduğu anda katı besine başlamışsanız dokuzuncu ay dolana kadar, yani doksan gün boyunca daha siz bu besinleri bebeğinize tek tek denetmeli. Hangilerine karşı bir reaksiyon gelişiyor ya da bebeğiniz neleri seviyor, neleri sevmiyor, yavaş yavaş bunu anlamlandırmanız gerekiyor. Bir hatırlatma yapayım. Bebeğiniz eğer ağzını kapatmışsa ya da beslenme sırasında kafasını çevirmişse artık beslenme bitmiş demektir.
Sakın zorlamayın ve elinizdeki kaşığı dahi bitirmek için bebeğinizi zorlamayın. Aksi takdirde besin reddiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. En popüler sorulardan bir tanesine geldik. İlk neyle başlamalıyım? Birçok farklı ülkede yapılan çalışmaların ortak derlemesi sonucu şu bilgiye ulaştık. Neyle başlarsanız başlayın. Yani yoğurtla başlayabilirsiniz, meyveyle başlayabilirsiniz, sebzeyle başlayabilirsiniz, geleneksel mamayla başlayabilirsiniz, kaşık mamasıyla başlayabilirsiniz. Fark etmez. Bebeklerin büyüme ve gelişmeleriyle ilgili herhangi bir tarz beslenmenin diğerine olan üstünlüğü ispatlanmadı. Dolayısıyla en kolay nasıl yapacaksanız öyle yapın. Benim tavsiyem ailelerin kendi beslenme alışkanlığına benzer bir şekilde benzer içeriklerle beslenmeye başlanması. Neyle başlarsanız başlayın, şurada sayacağım birkaç tane madde hep aklınızın bir köşesinde bulunması gerekiyor. Birinci ve belki de en önemli maddemiz, bebeklerin boğulmasını önlemek için vereceğiniz besinlerin henüz daha çiğneme dişleri oluşmayan bebeklerde, ki altıncı ayda çiğneme dişleri görmüyoruz. Ben şimdiye kadar hiç görmedim. Yumuşak kıvamda olmalı, yani damakla ezilebilecek kıvamda olmalı ve asla rondo gibi bir şey kullanmadan çatalla ezilerek bebeğinize verilmelidir. Bebeğinize ne başlarsanız başlayın, fark etmez. iki üç günde bir bir tane besin tekil şekilde başlayın ki bebeğiniz bir alerjik reaksiyon ya da beklenmedik bir reaksiyon oluşturduğunda bu besinin buna neden olup olmadığını ayırabilelim. Katı beslenmenin neresinde olursanız olun, bir yaşına kadar iki tane kesin yasaklı besininiz var. Bunlardan bir tanesi bal, çocuklarda çünkü felce neden olabiliyor içerisinde bulunan bakterilerin bazıları. İkincisi de hayvan sütleri. Bunun dışında yumurta, fıstık, domates gibi alerji ihtimali yüksek olan besinleri net bir şekilde bir yaşından sonra vermelisiniz gibi bir cümle yok. Hatta bununla ilgili, yumurta ile ilgili de ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Sanırım üst kısımda bir yerde o videoya da ulaşabilirsiniz. Benim tavsiyem şu şekilde. Katı besine başladığınızda ilk on on beş yiyecek, yani ortalama bir aylık bir süreçte bebeğinize alerji ihtimali düşük besinlerle başlayın. Elimizde on ila on beş tane besin olduktan sonra, güvenli saydığımız herhangi bir reaksiyon vermeyen besin olduktan sonra bu alerji ihtimali daha yüksek olan besinlere yönelebilirsiniz. Yani yedinci ay itibariyle yumurtanın sarısını beyazını ayırmadan bebeğinize verebilirsiniz. Ya da domates verebilirsiniz. Ya da fıstık verebilirsiniz. Tabii fıstıkları vesaire bu şekilde değil, bebeğinizin yiyebileceği şekle çevirip o şekilde tattırabilirsiniz diyeyim. Bir dedikodu var ya, meyvelerle başlarsanız sebzeleri bebeğiniz almaz. Bununla ilgili bir kanıt yok. Fakat benim önerim olabildiğince nötr besinlerle başlayıp tattırmanız, sonrasında daha tatlı besinlerle bebeğinizin beslenmesini devam ettirmeniz. Çünkü genellikle bebekler nötr besinleri daha zor alıyor ve tatlı olan besinleri daha kolay kabul edebiliyor. Ayrıca beslenmedeki hedefiniz tuz ve şekeri olabildiğince sıfır düzeyinde götürmek. Fakat tuz da şeker de tamamen yasaklı besinler değil. Mümkün olduğu kadar sıfır olması için uğraşmanızı öneririm ve besinlerinizi ya da yemeklerinizi pişirirken içerisine tuz atmadan üretmeniz, oluşturmanız hem sizin sağlığınız hem de bebeğinizin sağlığı ve alışkanlığı açısından çok önemli. Baharat kısmında da net bir şekilde bir yaşın altında yasak diye bir cümle yok. Fakat ne kadar az bir baharat verirseniz o kadar iyi olacaktır. Sonuçta baharatlar çocukluk çağı için, ilk bir yaş için yasaklı besinler değil. Bebeğinize vereceğiniz besinlerde ister kendiniz yapmış olun, isterse dışarıdan almış olun. Her zaman gözetmeniz gereken şey besleyici özelliği yüksek olan besinlerden seçilmiş olmaları gerekir. Yani özellikle çinko, demir gibi minerallerin, vitaminlerin bol miktarda bulunduğu besinler tercih etmeye çalışın. Her zaman söylediğim gibi taze, temiz ve doğal besinden yana olmaya çalışın ve tercihleriniz bu yönde olsun. Bazı annelerimizin yeteri kadar zamanı olmayabilir ve hazır gıdalarla bebeğimizin beslenmesini devam etmeye çalışabilir. Bu durumda da vitamin ve minerallerden zenginleştirilmiş besinleri tercih etmeye çalışırsanız bebeğinizin süreç içerisinde sıkıntı çekme ihtimali azalır. Birçok alanda şunu söylüyorum. Olabildiğince en erken dönemde B L V başlayın. Bebeğiniz kendi kendini beslesin ve doyduğu zaman bırakmayı bilsin. Bunun için de parmak besinler olmazsa olmaz kategori diyebilirim. Şimdiki sorumuz şu. Parmak besinlere ne zaman başlamamız gerekiyor? Aslında bunun tek bir cevabı yok. O yüzden cevabınızı ben vermeyeceğim. Bebeğiniz buna cevap vermiş olacak. Bebeğiniz ne zamanki nesneleri ya da elini ağzına götürmeye başladı ve kendi kendine besinleri ağzına götürecek kıvama geldi. Yani ilgili gelişim basamaklarını tamamladı. Bu durumda bebeğinizin yutabileceği kadar yumuşak ve yutabileceği miktarda küçük parçalar halinde katı besinler ile kendini beslemeye başlayabilir. Bunun için birkaç tane öneride bulunmam gerekirse muz parçaları, kraker, gofret ya da ev yapımı kurabiye gibi kolaylıkla ıslandığı zaman yumuşak hale gelebilen besinler, omletler, iyi pişirilmiş bir makarna, ince bir şekilde kıyılmış ve iyi pişirilmiş bir tavuk, gene aynı şekilde ince bir şekilde kıyılmış ve iyi pişirilmiş patates, bezelye gibi hem yumuşak hem ufak tanecikler bebeğinize parmak besin olarak başlanabilir ürünlerden birkaç tanesi. Burada bir dipnot bırakayım. Az önce gofret, çubuk kraker vesaire gibi benzetmeler yaptım. Fakat burada sadece ıslanınca yumuşaması özelliğini anlatmaya çalıştım. Olabildiğince işlenmiş besinlerden ve çocuklar için üretilmiş gösterişli yiyeceklerden uzak durmanızı öneriyorum. Bir dipnot daha bırakayım. Az önce söylemiştim ama tekrar üstünden geçmem gerekiyor. Mutfakta kullanmayacağınız bir mutfak aleti varsa bu rondodur. Bebeğinize sadece çatalla ezilmiş bir besin verebilirsiniz. Eğer rondoyla neredeyse çorba kıvamına getirdiğiniz bir besin olursa bebeğiniz pütürlü bir şekilde ağzına almayacağı için çiğneme fonksiyonu gelişmeyecektir ve katı besin reddi oluşacaktır. Bir diğer hatırlatmam gereken şey ise besinlerinizi pişirirken baharat ve tuz bırakmayacak olmanız. Şimdi parmak besin için uygun besinleri söyledik ama bir de parmak beslenme için uygun olmayan besinlere örnek verelim ki kafanızda yaklaşık neyi vermeniz, neyi vermemeniz gerektiğini birazcık daha oturtun. Bebeğinize ister işlenmiş ister ev yapımı olsun sosis, sucuk ya da et çubukları gibi Dişinizle öğütmeniz gereken besinleri vermeyin. Bu onların kolay bir şekilde boğulmasına neden olabilir. Ayrıca küçük taneli sert cisimler, yani fındık, fıstık, tohumlar gibi kuru yemişlerden üç yaşına kadar uzak durmanızı öneririm. Ya da azı dişler çıktıktan sonra çok dikkatli bir şekilde bebeğinizin yanındayken kontrollü bir şekilde denemenizi önerebilirim. Aksi takdirde üç yaşına kadar vermeyin. Bunun dışında kavurmalar, peynir parçaları, üzümler, patlamış mısır, çiğ sebzeler, hani bu diş çıkarma döneminde veriyoruz ya, elma parçaları ya da sert yapışkan içerikli şekerlerin bebeklere verilmesi onların boğulma açısından riske atacak besinlerdir. Bir sonraki sorumuz, bebeklere katı besinde beslenme başladıktan sonra bebeklerimizde bir değişiklik olur mu? Yani bir şeyler gözlemememiz gerekiyor mu? Tabii ki evet, çünkü bebeğiniz için bu bir ilktir ve şimdiye kadar hep sıvı gıdayla beslenmiş olan bebeğinizin katı gıdayla beslenmeye başladıktan sonra eğer çok erken dönemde başlamışsanız, yani bebeğiniz hazır olmadan başlamışsanız ya da hızlı bir şekilde artırmaya çalışırsanız bu durumda çok kolay bir şekilde kabızlık ve besin reddiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Eğer normal zamanında ve normal miktarla başlamışsanız kakasının bir miktar katıya döneceğini ve katılaşmanın tamamen normal olduğunu da unutmayın. Aynı zamanda besinler ile beraber alacağı şeker, yağ gibi besinler bağırsaktaki bakteriler tarafından parçalanarak normalde olduğundan daha kötü bir koku dışkısında hissetmiş olma ihtimaliniz çok yüksektir. Bebeklerinize verdiğiniz besinler nedeniyle dışkıları bir miktar boyanabilecektir. Özellikle bezelye ve yeşil renkli besinler sonrasında kakanın yeşile dönmesi, pancar gibi kırmızı renkli bir besin sonrasında da çocuğunuzun hem kakasının hem de idrarının kırmızı renge boyanması beklediğimiz sonuçlardan birkaç tanesi. Aynı zamanda erişkin vücudunda tamamen sindirilen bazı besinler, bazı ürünler çocuğun kakasında sindirilmeden bir şekilde dışarı atılabilecektir. Domates, bezelye, mısır gibi sebze ve meyvelerin kabuğu dışkısında görülebilir. Bu tamamen normal bir durumdur. Burada bir dipnot bırakalım. Çocuğunuzda abartılı bir şekilde beslenme başladığınızda sadece kabızlık görmezsiniz. Eğer abartılı miktarda çocuğunuzun bağırsaklarının kabul edemeyeceği miktarda katı besin başlamışsanız, yani bebeğin bağırsaklarını zorlamışsanız bu durumda hem mukuslu hem bol sulu bir kaka görme ihtimaliniz var. Yani olay sadece kabızlıkla ilgili değil, fazla miktarda çocuğunuzun ishal olmasına neden olabilir, değişiklikler de neden olacaktır. Bu durumda katı beslenmeyi bir miktar azaltmanızı veya bir miktar ara vermenizi öneririm. Gene ayrıntıları doktorunuza danışır, doktorunuzla konuşur, ona göre karar verirsiniz. İki konuya daha cevap vereceğim. Sonrasında katı beslenme konusunu bitireceğiz. Sorumuzdan bir tanesi şu. Meyve suyu verebilir miyim bebeğime? Yani evde yaptığım, sıktığım portakal suyu ya da evde yaptığım hoşafı bebeğime sunabilir miyim? Her ne kadar videonun baş kısmında sizin ilk on iki ayda yasaklı iki tane besiniz olduğunu söylemiştim. Bir tanesi süttü, bir tanesi baldı. Üçüncü besin ise on iki ayın altında mümkün olduğu kadar meyve suyu vermenizi önermiyoruz. Eğer doktorunuz çocuğunuzun kabızlığı ya da başka bir durumu olduğunu görür ve önerirse durum başka. O takdirde dokuzuncu aydan sonra bir miktar deneyebilirsiniz.
İlk otuz altı ayda yani üç yılda ise bebeğinize verdiğiniz bu meyve sularınızın sadece evde yapılanlardan ya da yüzde yüz oranda meyve suyu içeriği olduğundan emin olmanız lazım. Yani dışarıda bakkallarda, marketlerde satılan meyve suyu içeriklerinin büyük bir çoğunluğunun meyve ile alakası olmadığını bilmeniz gerekiyor. Burada da bir sınırımız var. Eğer ilk otuz altı ay içerisinde bebeğinize meyve suyu vermek istiyorsanız yüz yirmi mililitrenin üstüne çıkmamaya çalışın. Yani maksimum bir çay bardağı miktarda, belki birazcık daha fazla bebeğinize sunabilirsiniz, çocuğunuza sunabilirsiniz. Daha fazlası önerilmez. Daha fazlası peki neye neden olur derseniz özellikle diş çürükleri diyelim ve konuyu fazla derinleştirmeyelim. Burada iki tane dipnot bırakmak istiyorum. Bebeğinize fazla miktarda meyve suyu verirseniz onun pişik olmasına, ishal olmasına, aşırı miktarda elektrolit ve sıvı kaybına neden olmasına veya aşırı kilo almasına da neden olabileceğinizi unutmayın. Bunun dışında bebeğinize katı besin başlandıktan sonra, yani altıncı aydan sonra dişiniz çıksa da çıkmasa da çocuğunuzun dişini fırçalamaya başlamanız gerekiyor. Son sorumuz şu. Su vermeli miyim? Ne kadar vermeliyim? Ya da verirsem ne olur? Vermezsem ne olur? Öncelikle şu bilgi vereyim. Ek besinle beraber su vermenize gerek yok. Fakat altıncı aydan sonra katı besin başlanan bebeklerde su verildiği zaman ciddi bir sıkıntı oluyor mu? Genellikle olmuyor. Fakat burada vereceğiniz suyun musluk içerikli olmaması gerektiğini, ya hazır sulardan bir tanesini tercih etmeniz gerektiğini ya da kaynamış soğumuş suları tercih etmeniz gerektiğini unutmayın. Yani altıncı aydan sonra bebeğinize su verebilirsiniz. Fakat bu yasak olmadığı için verilebilir. Gerekli mi? Hayır, gerekli de değil. Ben klinik pratikte çocuklara dokuzuncu aydan önce su verilmesini önermiyorum. Su vermemizde dokuzuncu ay itibariyle özellikle deneme bardaklarıyla ve ince motor fonksiyonlarını geliştirmek amacıyla verdiğimiz bir içeriktir. Peki son söz olarak ne söylemek istiyorum? Yeme alışkanlıkları bebeklerin ve çocukların olabilecek en erken dönemde öğrenmesi gereken ve hayat boyunca aslında kullanacağı bir genel davranış durumudur. Yani bebeğinizin aileyle beraber sofraya oturup aileyle beraber başlayıp aileyle beraber bitirmesi, ısırıklar arasında dinlenme yapması, acıktığı zaman yemeği talep etmesi ve doyduğu zaman yemeği bırakması, bebeğinizin gelecek hayatına ilişkin doğru beslenme alışkanlıklarını elde edebilmesi için olmazsa olmaz süreçlerdir. Anlayacağınız üzere katı besine nasıl başlarsanız, yani ilk beslenme eğitimini nasıl vermeye başlarsanız bebeğinizin sonraki hayatı boyunca muhtemelen sergileyeceği davranışlar bunlar olacaktır. Bebeğinize ek beslenme başlamayı planladıktan bir iki hafta öncesinden itibaren sofranıza oturtun ve annesinden, babasından, kardeşlerinden nasıl yemesi gerektiğini, yemeğin nasıl bir şey olduğunu, bunun keyifli bir şey olup olmadığını ve neleri yapması gerektiğini, neleri yapmaması gerektiğini sizin sözlerinizle değil de davranışlarınızla görmesini sağlayın. Amacımız bebeğimize sadece kilo aldırmak değil. Asla olmadı. Amaç şu: bebeğinizin büyümesi, gelişmesini destekleyecek miktarda vitamin, mineral, kalori, protein ya da diğer besin maddelerini bir şekilde vücuduna alması ve bunlarla beraber gelişim basamaklarını sağlıklı bir şekilde ilerletmesi. Burada anlattığım şeylerin tamamı Amerikan Pediatri Akademisi tarafından ailelerimize önerilen ve bebeklerin olabildiğince az sıkıntılar yaşayarak pürüzsüz bir büyüme evresine ulaşması için ailelere önerdiği davranışlar. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa alt tarafta paylaşabilirsiniz veya Bebeğiniz özelinde bir şeyler yapılmasını talep ediyorsanız bu durumda doktorunuzla ayrıntılı bir şekilde konuşarak bebeğiniz için en doğru zamanlama ya da en doğru yönteme karar verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.